Merhaba. Evet. Bugün kendimce garip gördüğüm ve sizin garip göreceğiniz emin olmadığım bir şey göstereceğim. DAQUAVİS ile ilgili. DAQUAVİS milyonlarca blok koyarken bu bloğu koyamıyor. Bu videoda bu bloğu koyamıyor. Bazıları hile e, olduğu teorisi kullandığı için yani hile açmamıştır, koyamamıştır falan diyebilir. Ama ben hile olduğuna inanmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Milyonlarca bloğu koyarken hiç hata yapmamıştı. Ve burada hata yaptı. Bakalım size garip gelecek mi? Bana garip geldi.
Go.
Go!
Bro, like, are you serious?
An axolotl.
An axolotl?
I'm gonna give you a hint. It's pink.
Three, one.
Two. <laughs> Go. We're so cringe. Oh, whoa, we're, we're really close.
Oh my god.
Oh, oh, okay. I actually got it. I actually got it.
Go!
Go.
Evet, gördünüz. Bu bloğu o videoda koyamadı. Size garip geldi mi? Yoksa gelmedi mi? Yorumlarda bekliyorum ve bay bay diyorum.